Arkadaşlar şimdi alkışlarınız Harun ve Çağla için gelsin. Şöyle bir alabilir miyiz alkış? Bugün Kastamonu'yla akraba olduk. Artık bugün bitmeyecek. Bana verme, gerizekalı mısın ha?
Şimdi tüm sevenlerimizi ve çok sevgili Melek Mosso'ya teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili evlenme teklif edeceğim geleceğin eşim Çağla Nur Gedi'ye bir şey soracağım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili eşim Çağla, elini kalbine koyar mısın?
Koydum.
Peki elin kalbindeyken kalbin atıyor mu?
Evet.
O kalp durana kadar benim olur musun?
Evet. Gitmeyin, gitmeyin. Ha şöyle. Devam, devam, çok iyi. Hep mutlu olun, hep gülümseyin. Hep önünde diz çöksün. Hep seni çok sevsin. Bereketli, huzurlu, sağlıklı ömürleriniz olsun. Olur mu? Hazır mıyız o zaman? Önemsiz. Teklif ediyorum.
Benim.